itibaren yapıyoruz. Eğer biraz gecikmişse boğmaca aşısı, böyle üst üste de öksürüyorsa ondan da endişeleniriz ve boğmaca da öyledir nitekim. Balgam çıkarınca rahatlar veyahut da bir ses çıkarır, o öksürme öksürme arkasından bir iç çekme sesi yapar. E, atlamamak lazım. Bu nedenle hakikaten ehil bir çocuk enfeksiyon hastalıkları uzmanı arkadaşımız Adana'da da vardır onlardan. Hem Adana'daki devlet hastanelerimizde hem üniversite hastanelerimizde.
Tabii ki.
Ee, onunla muhakkak bir beraber olsunlar. Benim buradaki e, önerim daha çok tabii adını doğru koyup tedavisini doğru yapmak şeklinde olmalı.
Doğru yapılması.
O arada tabii umarım beş yaşındaki abinin de o e, gripal enfeksiyonu, soğuk algınlığı geçmiştir de bir daha tekrar enfeksiyon olmaz.
Tekrarlamaz. Tekrarlamaz. Burada tabii e, sevgili annemizin anne sütüyle bebeğini beslemesi de çok önemli değil mi?
O çok takdir ediyorum.
Ta- devam ediyoruz.
Ona devam.
Anne sütünü e, beslemek çok avantajlı bebeklerimizin sağlığı için. Hocam e, seyircilerimizle sokak röportajlarını izlerken gir, girişte bahsettik, bahar, alerji e, dedik, geniz eti küçük yavrumuzun sorusunu cevapladık.
Sorusuna cevap verdim.
E, ama öksürük, alerji, alerjik astım gibi e, sorularda e, ağırlıklıydı. Ayrıca işli, yani baharı işleyeceğiz dedik ama bu program için sokak röportajlarıyla bağlantılı olarak kapatmak istediğiniz bir parantez var mıdır sizce?
Yani aslında şunu söyleyeyim. Biz tabii biliyorsunuz alerjiyle ilgili iki ayrı program yaptık. Program bantlarına çok rahatlıkla sevgili izleyicilerimiz iz, izleyebilirler.
Arşivden ulaşabilirler tabii.
Çünkü hakikaten çok ehil de iki arkadaşımızı, iki hoca arkadaşımızı buraya davet ettik. Biri Bezmi Alem'den e, Emin arkadaşımız, diğeri de on dokuz Mayıs'tan e, Samsun'dan Ayhan arkadaşımız. Bir de dedik az önce söylediğiniz gibi önümüzdeki hafta e, içerisinde de bahar alerjileri veya bahar sorunları, baharla gelen çocuklarımızın problemlerini konuşacağız.
Bahar işte.
Orada da dile getireceğiz. Ama kısaca söylemek gerekirse tabii alerji e, bitmez. Yani alerji, e, özellikle alerjik mevsimde doğmuş olan yavrularımız gelecek yıllarda alerji açısından risklidirler. Buna da işte Nisan, Haziran, Temmuz aylarına kadar söylerler.
Mayıs ha, kadar sürer mi?
E, anne sütü ile beslenmiş olup olmamak alerji açısından bir risk oluşturuyor. Tabii ki ya bu mevsimde polenlerden dolayı etkileniyorlar. Şunu söyleyelim, o saatlerde polenlerin yoğun uçtuğu saatlerde çıkarmasınlar dışarıya yavrularını. Güneşin artık yavaş yavaş yükseldiği saatlerle güneşin batmaya yakın olduğu saatler en emin saatlerdir. Ama ondan sonra akşam saatlerinde gene bu serpinti olabilir. Çok rüzgarlı havalarda özellikle ağaçlı bölgeler riskli olabilir. Ama evlerinin havalandırması için biraz dikkat etmeleri gerekir. Ya sabahın çok erken saatlerinde, yani güneş doğmadan daha o işte sabah namazı vakti dönemlerinde, bir de sonradan.
Bundan faydalanabilirler. Dolayısıyla sonuçta astım alevlenebilir. Yani yaz, bizim son ilkbahar aylarındaki kuşkularımızdan, korkularımızdan biri mevcut alerjik şikayetlerin alevlenmesidir.
Hı hı.
Öksürük de bunlardan biri oluyor tabii.
Alevlenmemesi için değil mi? Bir takım basit önlemleri e, almakta, ila, ilaçlarını düzenli kullanmak.
Ve ilaçlarını kullanacaklar tabii. Yani biz düzeldik demeyecekler alerjide, çünkü yeniden sorun başladıysa yeniden ilaçlarını kullanacaklar. Hekimlerle yakın olacaklar. Hekimlerinden o bilgileri alacaklar ki evet, sorun daha çabuk atlatılsın diye.
İletişimi çok önemli hocam, bu iletişimi e, koparmamak ve o iletişim doğrultusunda verilen yolu izlemek. Bir seyircimiz e, çocuğum bronşitti, bir takım tedaviler ben yaptım zamanında. Bronşitte e, yeni bir aşama kaydedildi mi tıpta e, der seyircimiz. E, ilginçti bu soruda çünkü.
Yani tabii bronşit çok kaba bir tabirdir. Yani bronşit dediğimiz zaman bronşların iltihabını kastediyoruz ama iltihabı yapan o kadar çok etken var ki. Yani hmm. az önce söylediğimiz en önemli sebeplerden biri alerjik etkenlerdir. Ama bunun kadar önemli olan da viral etkenlerdir, virüslerdir. Virüsler de bu mevsimde fazla olur. Vir, viral etkenler bronşit yapabilir, ilerlerse zatürrelere dönüşebilir.
Dönüşebilir.
Dolayısıyla e, bir de bu önemli bir etken. Bir başka etken kimyasal etkenlerdir. Yani bronşitler işte herkesin klasik bildiği benimki sigara öksürüğüdür der büyüklerimizin birçoğu.
Hmm.
Niye? Çünkü o kimyasal madde, o teneffüs ettiği gaz, kirli duman onu bronşlarında bir reaksiyona neden olur. Bronş mukozası şişer, bronş mukozası daralır, havanın geçişi zorlaşır ve dolayısıyla vücut onu atabilmek açısından öksürmeye başlar. O yabancı cisim kaçtığında da aynı şeyler olabilir. Vücut refleks olarak öksürür öksürür ki ondan kurtulmak ister. Dolayısıyla bronşit böyle bir şeydir. Yani bronşitten e, ne kastettiğimizi, sebebini iyice bilmek gerekir. Bazılarının anatomik olarak bronş yapısı farklıdır. Yani bronş geometri, bronş dallanması, bronşun bronş bir ağaç, ağacın dalları gibidir. O dallanmanın özelliklerine göre gerçekten daha sık bronşit olurlar. Daha sık enfeksiyona yakalanırlar. E, onlara ayrı davranmamız lazım. Bazılarının bronşların içini temizleyen maddelerin e, salınmasıyla bronşların içinde biriken damla e, maddelerin dengesi aynı değildir. İşte belki arkadaşlarımızın sormak istediği şimdi tıpta o dengeleri iyi belirleyen ilaçlar üzerine çok ciddi çalışmalar oldu. En son yakınlarda Astım Alerji Kongresi vardı. Oranın da dokümanlarında gördüm. Bunların üzerine, bu tip ilaçların üzerine ağırlık veriliyor. Bunlardan istifade edilebilir. Dolayısıyla bize işte sokakta sorulmuştu galiba, değil mi?
Evet, evet, sokak röportajımızda hocam.
Evet. Sokakta sorulan arkadaşımıza veya seyircimize önerimiz hakikaten bu konuda ehil olan çocuk alerjisi ve immünolojisi uzmanlarımıza veya çocuk enfeksiyon uzmanlarımıza o ehliyette olanlardan biriyle bu sorunlarını paslaşmaları, gidip onların yüz yüze de yavrularını da göstererek çözmeleri kolay çözüm olabilir. Çok rahatlıkla çözülebilir.
Olabilir. Peki. Kök, yani gerçek neden nedir diye bakmak her zaman önerileriniz arasında oluyor.
Çözmek gerek.
Benim de dikkatimi çekiyor. Teşekkür ederiz hocam. Şimdi Kırşehir'den bir seyircimiz var. Dürüye Hanım, hoş geldiniz yayınımıza. Buyurun lütfen.
Hoş, hoş bulduk. Merhabalar.
Merhaba. Buyurun, dinliyoruz sizi. Alalım sorunuzu.
İyi programlar, iyi günler. Ee, hocam merhaba, Bülent Hocam.
Teşekkürler.
Merhaba, merhaba.
Ee, program e, programınızla çok bilgilendik. Çok teşekkür ediyoruz böyle bir program hazırladığınız için. Her hafta sizi izlemeye çalışıyoruz, takip ediyoruz.
Merhaba.
Ee, hocam e, bizim bebeğimiz altı aylık oldu. Ek gıdaya başlam başlamamız gerekiyor sanırım. Ee, çok heyecanlıyım, kusura bakmayın.
<laughs> Çok güzel.
Ben öğretmenim aslında ama yani internetten, kitaplardan o kadar şey okuduk. Çevremizde annemiz, babamız ve çevremizde bir sürü şeyler söylüyorlar. Biz de hani kafamız karışıyor. Nasıl yapacağız, nasıl edeceğiz? Tuz, tuz, tuzsuz ver diyorlar. Kimisi diyorlar yok pişirdiğiniz yemeklerden verebilirsiniz diyorlar. Kafamız çok karışıyor. Ee, benim sorum aslında altı aylık bebeğimize neyle başlamalı, hangi gıdayla başlamalı ve e, gıdalar ne ölçüde, ne miktarda vermeliyiz? Bunu merak ediyorum hocam. Ee, iki sorum daha var, sorabilir miyim acaba?
Tabii sorun. Ben öbürüyle ilgili sorayım. Daha hiç vermediniz değil mi? Ek gıdaya daha yeni başlayacaksınız.
Yok hocam, sizi takip etmiştim ben. Ee, dördüncü aydan sonra her şeyi ağzına diline koyarak tattırın demiştiniz.
Dört aylık. Tamam, tamam.
Ee, o şekilde evdeki her şeyi e, diline tattırarak e, birçok gıdayı tattırdık ama öyle e, büyük miktar olarak vermedik.
Tamam, tamam. Şimdi ikinci sorunuzu sorun.
Ee,
Buyurun.
çok teşekkür ederim. Hocam bu serum fizyolojikle burun temizliğini ben her gün yapıyorum sabahleyin. Ee, eşim bunu diyor ki sen abartıyorsun, her gün yapmaman gerekiyor diyor. Ama ben çocuğun rahatladığını hissediyorum. Sanki e, yapılınca iyi oluyor gibi geliyor. Acaba bunun bir zararı var mıdır? Size bunu sormak isterim.
Tamam.
Ee, hocam bir de kusura bakmazsanız üç dört günde bir kaka yapıyor. Hani e, yaptıktan sonra da bir iki kez üst üste yapabiliyor. Ee, ve bu kaka kıvamı da gittikçe sanki koyulaşmaya başladı. Ee, bu normal midir? Anne sütüyle besleniyordu sadece.
Peki, peki.
Ee, bunu sormak isterim hocam.
Peki.
Peki. Biriktirdik soruları.
Bu soruları sordum. Ee, vaktinizi almıyorumdur inşallah ama sizi de çok gerçekten
Peki.
Peki, peki.
övmek istiyorum.
Evet.
Böyle bir program e, çok güzel. Hani e, devamını getirin, yetmiyor hocam. Yani bir saat çok az bence. Ee, daha çeşitli konular biz sizden, ben sizden evin havalandırılması gerektiğini, işte burun temizliğini, birçok şeyi sizden öğrendim. Çok çok teşekkür ediyorum.
Peki.
Biz teşekkür ediyoruz.
Efendim sağlıkla büyütün.
Evet, biz teşekkür ediyoruz sevgili seyircimize e, soruları ve e, bu güzel sözleri için.
Buyurun.
Hocam e, ek gıda e, sorusu sokak röportajlarımız arasında da vardı. O seyircimiz de e, ona faydalı olacak neler verebilirim diye e, sormuştu.
Tamam.
Oradan e, isterseniz başlayalım.
Şimdi e, Dürüye Hanım'ın zaten söyledi. Dört aydan itibaren çocuklarımızı alıştırmalıyız. E, ama bile alıştırmadık, yapmadık. Altı aydan itibaren ek gıdaları veriyoruz. Ama alıştırmışsak daha iyi. O zaman e tabii ki, tabii ki.
Tattırmak şeklinde dediniz. O çok önemli.
Yani o çünkü çiğneme, ya tadını alma, bunların hepsi bir günde olmuyor. Yani altı ay oldu hemen başlayayım deyince hepsi birden başlanmıyor.
Ee, neyle başlayalım önemli. altı ay oldu. Şimdi bizim anne sütüne devam edecekler. Bir defa onu kesmeyecekler.
Çok önemli.
Anne sütü devam edecek. Ve yavrunun en büyük garantisi de o. Ama şunu net biliyoruz ki üç aydan sonra anne sütünün üç tane özelliği yetmiyor. Yani kalorisi yetmiyor, proteini yetmiyor, kalsiyumu yetmiyor.
Hı hı.
Dolayısıyla o zaman kalori artıracak, protein artıracak, kalsiyum artıracak gıdalar koymamız lazım.
Kalsiyum.
Baştan alırsak altı ayını doldurmuş yavrumuza biz yüz seksen günü doldurmuşsa sabah kahvaltısı başlarız. yüz seksen günü doldurmuş yavrumuza yumurtanın sarısını verebilirler.
Çok güzel.
Ee, sabah kahvaltıda peynir başlayacaklar ama tuzsuz.
Peynir.
Bizim ülkemizin en büyük problemi peynirlerimizin önemli bir grubu tuzludur.
Tuzsuz. Tuz.
Biz tuzlama dışında peynir saklama metodunu galiba çok iyi bilmiyoruz.
Hı hı.
Geleneksel yöntemimizde peynir saklama metodu deyince tuzlama yöntemi anlaşılıyor. Buradan tabii gıda mühendislerimize çok iş düşüyor. Ben gıda mühendisi değilim. Bunun tuz, tuzlama dışında sağlıklı saklama ve sağlıklı bir yerden bir yere nakledebilme, peyniri yayabilme, insanımıza sunabilme için yeni metotlar söylemeliler.
Geliştirmek.
Ben bunu dünyada gördüklerimiz var tabii, onu gerektiğinde paylaşıyoruz ama bir problemimiz bu, tuzsuz olmasını söylüyoruz.
Tuzsuz olmasın.
Var öyle peynirler de var, yani onun için umutsuz da olmasınlar.
Bu arada tuz kullanımı ile ilgili de bir şey söylemek ister misiniz hocam? Yani bebek başladı, diğer şeylerde tuz, tuz kullanımı kullanmıyoruz değil mi?
Tuz kullanmıyoruz çünkü böbreklerin tuzu atabilme özelliği gelişmesi henüz daha tamamlanmamış.
Ben de öyle biliyorum çünkü.
Yani bu biraz daha, bir de ayrıca hepsinin içinde tuz var.
Tamamlanmadığı için var.
Yani birazdan işte sabah kahvaltısına peyniri koyacak, bir çay kaşığı kadar tereyağı koymasını istiyoruz. Pekmez olabilir gene tatlandırıcı olarak. Daha evvelki yıllarda efendim şöyle bebe böyle bebe bilmem ne bisküvitler falan ama zaten onun içindeki şekeri pekmezde koyduk. Onun içindeki yağı tereyağı olarak koyduk.
Koyduk.
İçinde kaldı un. Bunu da doğal ekmekle, doğal olanla, herhangi bir ekmekle değil, onu da yapanlar şimdi doğal ekmek de var. Yavrularımıza bu şekilde un, unla ilgili kısmını da öyle karşı, yani karbonhidratını da öyle karşılarız. O enerjisine, kalorisine katkıda bulunabilir.
Çok güzel.
Böyle bir sabah kahvaltısı suyla sulandırılabilir, ezilebilir, bulamaç şeklinde de verilebilir, tattırılabilir de. Bunun miktarı da tabii önce azar azar başlanır. Yaklaşık işte otuz kırk gramla başlanır. yüz elli iki yüz grama kadar gider. Bir tabak haline de gelebilir. Şu bizim fincanımız çok rahatlıkla yüz yirmi beş yüz elli mililitrelik kapasitesi vardır. Bunun kapasitesi de iki, bu bardağın kapasitesi de iki yüz mililitrelik kapasitesi vardır. Bizim evdeki çay bardaklarımız yüz yirmi beş mililitredir. Evdeki su bardaklarımız iki yüz ila iki yüz elli mililitre. Tabii büyükleri var.
Mililitre.
Yarım kiloluk, bir kiloluk olanlar da var. Ben onları klasik olanları söylüyorum.
Şimdi dolayısıyla bu. Öğlen, ondan sonra e, öğlen sebze yemeği var. Öğlen sebze maması veya sebze suyu. İlk başta sebze suyu ile başlarız. Sonra sebze maması, sonra sebze yemeği şeklinde gelir. Burada seb- asıl olan sebzeleri vermek bol miktarda mineral, vitamin, eser element bunlarla geçsin yavrularımıza. Ve buraya bir kıvam verici katılır. Yani bulgur katılabilir, pirinç katılabilir, irmik katılabilir. Yani bir kıvam verici katılabilir. Bir de tabii zeytinyağı katmayı teklif ederiz, arzu ederiz. Sonra bunu alış, yavaş yavaş alıştırdıktan sonra buna kıyma da dahil ediliyor. Ee, öğlen öğününe de bunu koyuyoruz. Tabii e, yoğurt önemli. Yoğurdu da genellikle akşama kalmasın ama öğleden sonra farklı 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 verenler var.
Ara öğün gibi belki hocam.
Saat e, çocuk erken kahvaltı yapmışsa, yani yedilerde sekizlerde yapmışsa bunu on birde verelim. Veyahut da bu saatler karışmışsa saat dörtte beşte verelim. Bu da olabilir. İçine meyve doğranabilir. Yani meyveli yoğurt hazır almak şart değil. Taze meyveyi kendileri içine katarak verebilirler. Hem yoğurt yemiş olur hem meyve yemiş olur taze taze olarak.
Yemeği olur.
Bunlar verilebilir. Geceleyin tok tutsun diye de bir tahıllı mama eklenebiliyor. Ek beslenmenin genel felsefesi budur. Tabii anne sütü olmak şartıyla, anne sütü yoksa, hanımefendi de anne sütü olduğu için o yoksayı öyle bir soru gelirse cevaplayalım.
Cevaplayalım. Evet, anne sütüne devam diyoruz bu seyircimize o zaman.
Ee, evet.
Ee, burun, evet, evet, e, burunu temizliyorum.
Bir iki sorusu daha vardı ama
Eşim e, rahatladığını hissediyorum ama eşim e, abartıyorsun diyor dedi. Zaten siz bunu programımızın başında aslında söylemiştiniz. Yola devam, burun temizliğine dikkat.
burun temizlemeye devam.
E, bir sorusu daha vardı.
Şimdi o burunla ilgili e, sokakta da mı vardı? E, hatır şöyle düşünüyorum. Şimdi bizim anatomik olarak ülkemizde burun yapımız çok iyi değil.
Hmm.
Yani hani tabiri caizse başta ben olmak üzere diye bir cümle başlar ya, e, onun gibi düşünelim. Bu tabii ülkelerin bir ırksal yapıları var. Yani bu ırksal yapılarını da kolay kolay değiştiremiyorlar.
Genetik.
E, yani estetik, çocuk ve estetik konusunu işledik. Ama sanıyorum önümüzdeki yıllarda çocuk ve kozme, çocuklarımız ve kozmetik konusunu da ayrıca istemeliyiz. O başka bir şey. Estetik başka bir şey, kozmetik başka bir şey. Biz kozmetik amaçlı estetik işlemedik. Bizim burun yapımızda bu problemimiz var. Onu e, açmak için dışarıdan destek almanın hiçbir mahsuru yok.
Almanın mahsuru yok.
Onu ve yapma uygulamalarının hiçbir mahsuru yok.
Mahsuru yok. Şimdi e, İzmir'den bir seyircimiz daha var. Hayat Hanım, hoş geldiniz programımıza. Buyurun lütfen.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum. E, Doktor Bey'e bir sorum olacaktı.
Teşekkürler. Tabii ki, buyurun.
E, Doktor Bey, e, iyi yayınlar diliyorum size.
Sağ olun. Sağ olun efendim.
E, benim iki yaşında bir e, çocuğum var. E, dokuzuncu ayda bir anemi problemi yaşadık. E, tabii onu tedaviyle düzelttik. Ferritini ve hematokriti şu an iyi. Ama çok sık rahatsızlanan bir bebek. Yani küçük bir gribal enfeksiyonda bile, bir de ablası var. Ondan o gün bir e, hastalık e, geçti kendisine. Rahatsızlandı. Yani küçük bir enfeksiyonda ateşi kırk e, derece. Ben bir türlü ateşini düşüremiyorum çocuğun. Doktorlara da götürdüm tabii, götürüyorum. Doktorumuz da ilgileniyor sağ olsun.
E, ateşi düşmeyen bir çocuk. Ben de e, doktorumuz en son işte bir e, e, bağışıklık sistemiyle ilgili bir tahlil yapalım dedi. Bağışıklık sistemi ile ilgili tahlillerimiz düşük çıktı.
Hmm.
Acaba bu konu hakkında e, e, ki görüşlerinizi almak istiyorum. Acaba çocuğumu e, bu bağışıklık sistemiyle ilgili olan sıkıntısını nasıl giderebilirim? Ne yapabilirim? Ya sizin önerinizi bekliyorum doktorum.
Peki, çok teşekkür ediyoruz. Güle güle büyüsün bebeğiniz.
Ben teşekkür ediyorum. Böyle bir yayın yaptığınız için de sizlere teşekkür ediyorum. Ee, kolay gelsin diliyorum. Sağ olun.
Çok sağ olun. Biz teşekkür ederiz böyle bir yayını seyircilerimizle paylaşabildiğimiz için.
Sen Hayat Hanım'a te- teşekkür ederiz. Bir de geçmiş olsun.
Çok güzel bir soru.
Ee, şimdi iki yaşında dokuz aylıkken bir anemi sorunu olmuş.
Evet.
O anemi de e, anemiyi düzeltmişler. Şimdi hematokriti iyi dedi. Bir abiden veya abladan, bir büyüğünden bahsetti. Astım gibi anladım, yanlış anlamadıysam. Ee, acaba ailede alerji var mı diye zihnimin bir kenarına hemen not ettim ama çünkü çok konuşulduğu için. Ama bu iki yaşındaki yavru çok sık ateşleniyor. kırk dereceleri bulan ateşler oluyor.
Çok yüksek ateş.
Çok yüksek sorunlar oluyor. Ee, bağışıklık bozukluğu hala olabilir mi? Yapılan testlerde de düşüklük olduğunu saptamışlar. Bunu bir defa söyleyeyim. dokuz on sekiz ay arasında çocuklarda geçici bir e, immün, e, immün yetmezlik oluyor. Anne, yani kendi immün, e, immün globulinlerini üretme aşaması biraz, bazılarında biraz daha gecikiyor. Umarım o eksik olan maddeler kapanabilir maddelerdir. Yani immün globulin G veya immün globulin A gibi bizim e, işte adlandırdığımız e, kanın ak yuvarlarının bir cinsi olan lenfositlerde yapılan, onların plazmote plazmosite dönüştükten sonra, plazma hücrelerine dönüştükten sonra yaptıkları e, koruyucu maddelerdir. Bağışıklık sistemi için de çok önemlidir. İki yaş gerçek anlamda e, bağışıklıkla ilgili ipuçları verebilir hakikaten çok sık hastalanmalarda.
Verebilir.
Bunun peşini bırakmamak lazım. Gerçekten bunlar geçici bağışıklık eksikliği mi yoksa doğuştan olan bir takım eksiklikler midir? Onunla ilgili testleri biraz daha ilerletmek gerekir. Eğer gerçekten öyleyse, yani primer immün yetmezlikler dediğimiz bir grup var. Oralarda biz dışarıdan takviye edici amaçlı bu immün globulinleri vesaireleri kullanıyoruz ve oradan istifade ediyorlar yavrularımız. O sorunları daha rahat atlatıyorlar. Temenni ederim onlar değildir. Temenni olan, temenni, yani olanlar geçici olanlardır. Orada da tabii hastalandığı zaman antibiyotik kullanması gerekiyor. Antibiyotiksiz bakteriyel bir şeyse kırk derecelik ateşi de eğer sık sık da oluyorsa bunu viral enfeksiyonlarla açıklayamayız. Bunu bakteriyel enfeksiyonlarla ancak açıklayabiliriz. Onda da antibiyotik kullanmak gerekir. Ama özetle söylemek gerekirse daha henüz e, tanısal işlemler tamamlanmamış, tanıya yönelik işlemler tamamlanmamış. Onlar tam tamamlandıktan sonra adını doğru koymalı. Bu arada da semptomatik olan ateş yüksekse ateşi düşürmeliyiz.
E, ateş düşürücü şuruplar kullanabiliriz veyahut da işte en az bir yirmi dakika, yarım saat bir kaba musluk suyu yirmi derece civarında su koyup içine altı yedi tane küçük el havlusu atmak. Bu el havlularını yavrularımızın alnına, koltuk altlarına, kasıklarına ve dönüştürerek bunu bir yandan bir de dirseklerine koyarak o ateşini bu yolla da düşürmek mümkündür. Bunu ailelere hanımefendiden, Hayat Hanım'dan ötürü değil de hayatın genelinden esinlenerek söylüyorum. Ee, bunu çok rahatlıkla, çünkü ani ateş düşürmeyi de çok istemiyoruz.
Hmm, aşamalı aşamalı değil mi?
kırk kırk bir derecelik, evet, birdenbire düşürdüğümüz zaman termoregülasyon merkezi, beyindeki merkezin adaptasyonunu bozuyoruz ve o bize başka türlü sorunlar çıkarabiliyor.
Çok önemli bu. Hı hı.
Onun için tedricen düşmesinde de en güzel metotlardan biri ıslak tatbikattır. Bunun adına biz ıslak tatbikat diyoruz. Bir kaba, bir leğenin içerisine musluk suyu koyarak, içine de yedi tane küçük el havlusu atarak ve bunu bir tanesini sürekli gezdirerek, altısı da yavrumuzun işte alnında, koltuk altlarında, kasıklarında olması şartıyla böyle bir e, uygulamayla düşürebiliyoruz. Temenni ederim bu e, hanımefendimizin bahsedilen sorunları bunlarla çözülebilir.
Çözelim. Peki hocam çok teşekkür ederiz. Çok güzel gerçekten e, bir şey yaptık. Yoksa bağışıklık sisteminin mucize bir e, çözümü yok.
Yok.
Tek başına hani çünkü seyircimiz sordu bağışıklık sistemi için ne yapabilirim? Ama bu bütüncül bir şey. Her şey bağışıklık sistemini etkiliyor.
Anne sütü veriyorsa da devam etsin tabii.
Devam etsin. Evet. Şanlıurfa'dan bir seyircimiz var. Ee, hoş geldiniz yayınımıza. Buyurun efendim.
Merhabalar, iyi yayınlar.
Teşekkür ederiz.
Ee, Doktor Bey'e sorum olacaktı benim.
Tabii ki buyurun. Dinliyoruz sizi.
Ee, merhaba Doktor Bey.
Merhaba, merhaba efendim.
Ee, benim e, dokuz yaşında bir kızım var. Ya bu e, sürekli altını ıslatıyor. Bu hemen hemen her gün oluyor. Ee, hani önceleri hani aileden gelen bir şeydir, ırsidir falan diye çok böyle e, önemsemedim. E, doktora falan götürmek istediğim zaman işte e, hani doktorların verdiği ilaçlar e, bağış yani pardon e, gelişimini engelliyor falan deyince biraz tedirgin oldum.
Hı hı.
E, hani artık kendi psikolojisini çok kötü etkilemeye başladı. Hani bazen hani ola ki birer gece işte altını ıslatmadığı zaman falan böyle havalara uçuyor. İşte bu gece altını ıslatmadım diye.
Hı hı.
Üzülüyorum artık, ne yapacağımı da bilmiyorum. Hani bunun için doktora bir iki kez götürmek istedim. E, istemedi. Ne yapacağımı bilmiyorum.
Ee, hiç daha evvel hiç kuru oldu mu? Mesela e, bir yıl, iki yıl, altı ay kuruydu da sonradan mı başladı, yoksa başından beri mi böyle ara ara kaçırır mı?
Ee, Başından beri hemen hemen kaçırıyor altına.
Ara ara kaçırır.
Bir de e, küçüklüğünde hani havuz, deniz olaylarında falan biliyorum ki mutlaka bir idrar yolu enfeksiyonu kapacak. Yani öyle bir problemi de vardı. Hani bu çocukken çok daha yoğun yapar, yani e, küçüklüğünde daha çok yoğundu. Bu son yıllarda o kadar değil.
Peki. Biraz daha azaldı. Peki. Geçmiş olsun.
Peki teşekkür ediyoruz. Ee, hocamız cevaplıyor.
Teşekkür ediyorum.
Alt ıslatma da hocam çocuklarda e, aslında sık görülen, çok da paylaşılmayan e, ama hani e, tıbbın bu konuda çok çalıştığı ve artık da çok yönlü çalıştığı bir konu.
Teşekkür.
Ne dersiniz?
Ee, Hülya Hanım haklısınız. Sorular ve sokaktan da gelen sorularla düşününce bizim e, üriner sistemle, idrar yollarıyla ilgili bir program ayrıca yapmamız lazım. Yani çocuklarımızla ilgili.
Yapmamız gerekiyor. Notlarımızı alalım o zaman.
Evet, yani o çünkü e, diğer soru cevaplı programlarımızda da bu geliyor.
Evet.
Bunu çok ehil bir e, gene bir uzmanımızla, bir hocamızla bunu konuşalım. Ama burada alt ıslanmada dokuz yaşında hala devam ediyor ve yapmadığı zaman, kaçırmadığı zaman çok mutlu oluyor. Bir güzel kızımız, yavrumuz bundan muzdarip. Şöyle düşünelim. E, muhtemelen idrar tahlili yapılmıştır. Öncelikle bir idrar yolu iltihap enfeksiyonunu ekarte etmek gerekir. Çok yüksek değildir. Yani yüzde yirmilerin üstünde değildir üriner sistem enfeksiyonlarının enürezislerdeki rolü. E, ama gene de ekarte etmek gerekir.
Hı hı.
Çünkü geçmişinde de üriner enfeksiyonlardan bahsetti Banu Hanım, Şanlıurfa'dan hanımefendi.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla onu ekarte ettikten sonra idrar yollarında bir anormallik var mı yok mu onu ekarte etmek gerekir.
Var.
Bazen mesane kapasitesi hakikaten farklı olabilir. Mesanenin kasları farklı olabilir. Bu bir yana. Ama öbür yanda da ağırlıklı, çoğunluklu şey tabii ki psikolojik etkenler var enüreziste.
Hı hı. Hı hı.
O psikolojik etkenleri ne edip ne edip ortaya çıkarmak lazım. Tabii tedavide onları ortaya çıkarırken çocuk psikiyatrisiyle veya pedagogla beraber bu işin altyapısını altına eşelerken, ne olduğunu eşelerken bir defa akşam belli bir saatten sonra mesela yediden sonra sulu şeyler yedirip içirmesinler, asla çay içirmesinler, asla kahve içirmesinler.
Hı hı. İçim. Hı hı. Hı hı.
Bu geceleyin kuru kalma zamanını uzatabilir. Son yatmadan evvel muhakkak bir kere daha tuvalete götürsünler ve tuvalete bir kere daha, küçük zaten kızımız kendisi gidebilir. Pijamasını giysin, dişlerini fırçalamaya gittiğinde e, muhakkak tuvalete de gitsin.
Hı hı.
Gece yarısı annesi bir kere daha gecenin bir anında bunu bir tedavi olarak yapsın. Gece uyandırmaya bir tedavi periyodu olarak mesela on gün üst üste, biz yedi ile on gün diyoruz çünkü alışkanlıkları yerleştirebilmek bundan daha kısa sürede olmuyor.
Hı hı. Tabii ki.
Gecenin belli bir saatinde uyandırsın ve uyandırsın. Uyanmasını hissetsin anne. Yani götürüp tuvalet, beraber gidip tuvalete e,